Evet, bu bölümde arkadaşlar portfolyonun esas amacı olan diversification kavramını biraz detaylı inceleyeceğiz. Diversification aslında neydi? Yatırımlarımızı arkadaşlar farklı asset gruplarına ya da farklı sektörlere yapacaktık ki riskimiz azalsın. Dolayısıyla esas amaç diversification'da, yani çeşitlendirmedeki esas amaç şu: reduce risk ya da eliminate risk, riski azaltmak arkadaşlar farklı varlıklara yatırım yaparak. Hatta biz bundan şöyle de bahsetmiştik. Tüm yumurtaları aynı sepete koymanın bir alemi yok. Çok riskli olur çünkü kırıldığı zaman hepsi birden kırılır. Peki biz bu riskin tamamını elimine edebiliyor muyuz ya da azaltabiliyor muyuz diversification yöntemiyle? Bir kere arkadaşlar şu total riski iki kısma ayıracağız. Toplam risk ansistematik ve sistematik riskten oluşur. Ne demek bu ansistematik ve sistematik risk? Bakın sistematik riski şöyle açıklayalım. Sistematik risk diversifiable değildir. Yani diversifike edilemez. Bir nevi bu risk ortadan kaldırılamıyor çeşitlendirme yaparak. Neden? Sistematik risk piyasadaki hemen hemen tüm asetleri ilgilendiren risktir. Birinden kaçıp diğerine yatırım yaparak azaltabileceğimiz bir risk değil. Örneğin piyasadaki faiz oranları herkesi ilgilendiren bir risk ya da ekonomik kriz ya da enflasyon. Şöyle de diyebiliriz, related to all market. Tüm piyasayla ilişkili olan riskler. Örneğin Akbank hissesinden Koç Holding hissesine geçerek bu tip risklerden kaçınmış olamayız ya da bu tip riskleri azaltmış olamayız. Çünkü bu riskler tüm piyasadaki asetler için ya da hisse senetleri için geçerli olan risk, sistematik risk. Fakat kaçabileceğimiz, elimine edebileceğimiz bir risk var. Ona ansistematik risk diyoruz. Zaten sistematik demek arkadaşlar yapısal bir şey. Yani bundan kaçma şansımız yok. Ama ansistematik kaçılabilir. Yapısal bir risk değil. Adı üzerinde unique risk, yani sadece belli bir asete, single bir asete ya da belirli bir miktardaki asete ait olan riskler. Örneğin Yapı Kredi hissesi, Yapı Kredi kötü yönetildiği için kendi başına bir risk oluşturabilir ya da bankacılık sektörü yine belli bir gruba ait hisse senetlerini içerdiğinden onun da kendine ait riskleri olabilir. Bu riskler başka sektöre ya da başka hisse senetlerine kaçarak azaltılabilir. Yani diversifiable risk diyebiliriz bunlara. Bir kere en önemli şey unsistematik riskler bakın elimine edilebiliyor diversification'la ama sistematik riskler non-diversifiable. Bu arada unsistematik riskin diğer isminin unique riski olduğunu da bileceğiz.
Burada bahsettiğimiz şey o şirketin yönetimiyle alakalı mesela riskler. O şirket kötü yönetiliyorsa başka bir şirketin hisse senedini alıp riskinizi azaltabilirsiniz örneğin. Bu arada diversification ile ilgili hemen şurada bir grafik görüyorsunuz. Bakın onun da neden şu şekilde bir grafik olduğunu anlatmaya çalışalım. Şurada çeşitlendirme arttıkça, yani number of security sayısı arttıkça arkadaşlar riskin ne olduğunu gösteren bir grafik. Yani eksenlerden şurası portfolyonun standard deviation'ını ya da riskini gösteriyor. Çeşitlendirme arttıkça, yani kullandığımız hisse senedi sayısı arttıkça bakın market risk hiç değişmiyor. Yani market risk dediğimizde sistematik riskti. Çünkü ondan kaçamıyorduk. Bakın kaç tane hisse senedi olursa olsun market riskimiz sabit. Peki total riskimiz sadece bu sabit olan market riskten mi oluşuyordu? Hayır. Bizim total riskimizi gösteren şu grafik aslında hem market riskten, yani sistematik riskten, hem de unique riskten oluşuyordu. Market risk her seviyede sabit olmasına rağmen unique risk kullanmış olduğumuz hisse adedi arttıkça azalan bir risk olduğu için, çünkü çeşitlendirme yoluyla azaltabildiğimiz risklere unique risk ya da unsystematic risk diyorduk. Bu sebepten dolayı hisse adedi arttıkça total riskimizin de azalması lazım. Ama bu azalmanın sebebi az önce söylediğim gibi unique riskten kaynaklı olacak. Onu da zaten görüyoruz çok net bir şekilde. Örneğin kullandığımız hisse adedi şu kadarsa bu bölümde market risk bu kadar sabit zaten. Geriye kalan bizim için unique riski veriyordu. Hisse adedi arttıkça örneğin bakın şu kadarlık bir hisse adedi kullandığım zaman yine market riski aynı ama bakın unique risk biraz daha az. Daha da arttırdıkça arkadaşlar örneğin şu kadarlık bir hisse adedi kullanıyorum. Yine market risk sabit ama bakın daha da azaldı unique risk. Bu unique riskler azaldığı için doğal olarak total riskimizi gösteren şu eğri de gitgide azalıyor. Fakat ne kadar farklı hisse senedi kullanırsak kullanalım, hisse senedi sayısı arttıkça yine de bu total riskimiz gördüğünüz gibi market riskin hiçbir şekilde altına düşemiyor. Çünkü bu market risk tüm hisse senetleri için geçerliydi zaten. Evet, şimdi bu kavramlarla ilgili birkaç soru çözelim. The major benefit of diversification is to. Evet, diversification'ın esas faydası zaten neydi arkadaşlar? Riski azaltmak. Ama hangi riski azaltabiliyorduk? Evet arkadaşlar, şuraya da yazdığım gibi total risk iki unsurdan oluşuyordu. Sistematik risk ve unsistematik risk. Sistematik risk zaten herkesi ilgilendiriyor. Adı üzerinde sistemle komple alakalı.
Ama unsystematic risk ise sistemle alakalı değil, bir assetten başka bir asete geçerek riski elimine edebiliriz. Demek ki diversification unsystematic riski bir kere düşürebilir, sistematik riski düşüremez. Tabi unsystematic riski düşürürken de total riski de bir kısmını düşürmüş olur. Şimdi şıklara baktığımızda portfolyonun return'unu arttırır diyor. Alakası bile yok. Zaten diversification'ın amacı riski elimine etmekti. Return'la ilgisi yok. Remove assets with negative returns from the portfolio. Negatif return'lu olan assetleri, yani hisse senetlerini portfolyodan kaldırır diyor. Hayır, bazen riski azaltmak için arkadaşlar şimdilik negatif return'ü var gibi gözüken hisseleri bile portfolyoya dahil edebiliriz. Çünkü bu beklenen getiriler kesin değil sonuçta. Böylece piyasada anormal bir durum olduğunda şimdilik bu negatif return'ü olan hisseler birden çok fazla kazanç sağlayabilir. Biz de bunları portfolyoya dahil ederek riskimizi azaltıp bir diversification yapmış oluruz. C'ye baktığımızda sistematik riski azaltır diyor. Kesinlikle sistematik riski azaltmak zaten mümkün değildi. D'de de demiş ki total riski azaltır. Evet, unsystematic riski azaltmakla beraber total riskin de azalmasına yardımcı olur. Dolayısıyla D şıkkını işaretliyoruz.